Başımı kaldırdım, baktım ki iki tane jandarma, bir de onbaşı mavzerler. 8 yaşındayım. 8 yaşındayım. Git dediler, babanı çağır. Çağırdım babamı, geldi. Benim elimdeki Kur'an-ı Kerim'i babamın kafasına vurarak, ulan dedi, bu çocuğa ne okutuyorsun? Rahmetli babam şöyle göğsünü yırttı. Dedi, oğlum ben sadece bir onbaşı değildim. Ben dedi seferberlikte mülazım olarak cepheye gittim. Sarıkamış'ta esir oldum. Kuvve-i Milliye'de Deli Halit Paşa'ya emir subaylığı yaptım, bölük kumandanlığı yaptım. Yaralandım, esir oldum, bin bir türlü çileye katlandım ki şu kitabımı rahat rahat okuyayım diye. Rahat rahat okuyayım diye. Keşke ben bu yaraları almasaydım da şimdi benim sakalıma, benim kitabıma küfreden Bulgar bilmem nesidir, Yunan bilmem nesidir derdim. Kendime teselli verirdim. Vur oğlum kelepçeni dedi. Aldılar gittiler babamı. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Dinleyenlerden de özür diliyorum. Aldılar gittiler. Tabii o zaman gidip de babam nerede, babamı nereye götürdünüz, karakolda mı, nerededir, nerededir?